Merhaba arkadaşlar. Eminim ki e, Facebook'ta, Instagram'da sizlerin de karşısına bu şekilde ilanlar çıkıyordur. E, ehliyet e, sınavına girmeden zahmetsiz bir şekilde ehliyet kazanma, ehliyet verme veya farklı sertifikalar, S R C gibi, psikoteknik gibi veya e, kurslara gitmeden, derslere katılmadan sadece parasını yatırıp e, birkaç gün içerisinde E-Devlet üzerinden onaylı E-Devlet'e düştüğünü göreceksiniz diyorlar sizlere. Tabi bunlara inanmayın arkadaşlar. Bunların hepsi dolandırıcı. Hiçbir şekilde sizler bu şekilde sertifika veya ehliyet gibi, e, kimlik gibi e, şeyleri bu şekilde alamazsınız. Yasal değil. E, dolandırıcılık bir şekilde yapılıyor ve bu e, yarın öbür gün başınıza kesinlikle ve yüzde yüz e, bela açacaktır, sıkıntı yaratacaktır. O yüzden yasal yollardan almaya gayret gösterin arkadaşlar. Gidin kursunuza, dersinizi görün, sınavınıza girin, alın, gelin, kafanız rahat, paranız boşa gitmemiş olur. Ama bu tür dolandırıcılara paranızı kaptırmamış olursunuz. Yazık, günah. Bu paraları çok çabuk kazanmıyorsunuz, çok kolay kazanmıyorsunuz. Belki e, alın terinizin bir iki ayıdır. Bunlara bu şekilde kaptırıyorsunuz. O yüzden dediğim gibi yazık, paranıza yazık oluyor. Çoluğun çocuğunuzun parasını, rızkını bu tür insanlara veriyorsunuz.